Kanalıma hoş geldiniz. Ozan Kemal'in Sesli Kitabı kanalında lütfen e, videomu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bugün ikigai, Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrı ve ikigai uygulama rehberi. Bu da Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrını hayata geçirme rehberi. Biri uygulama rehberi olarak geçiyor. Biri de felsefeyi, yani ikigai, ikigai felsefesini daha doğrusu anlatıyor. Şimdi e, nereden aklıma geldi bu kitapları anlatmak ve bu kitaplarla ilgili konuşmak? Öncelikle e, ikigai ne demek? Burada yazıyor ama ben okuyayım tekrar. E, hep meşgul kalarak mutlu olma. Ikigai'nin anlamı bu. Ee, yirmi dört bin elli beş kişi üzerinde, bunların hepsi yüz yaşın üzerinde olup kütlesel, küresel ortalamayı geçen Okinawalıların olağan dışı uzun ömürlerini ikigai açıklayabilir diyor kitapta. Yani mutlu yaşama, üreterek mutlu yaşama. Ne diyordu kitapta? Orası çok ilgimi çekmişti. Orayı tekrar bakmak istiyorum. Hep meşgul kalarak mutlu olma. Evet, burası bu kitabı hatırlamamı sağladı. Sebebi de şu. Geçen hafta çok sevdiğim ee, bir kişiyi kaybettim. Manevi annem. Ee, çok üzüldüm. Hayatı gözlemlemeyi çok seviyorum. İnsanları gözlemlemeyi, hayatı gözlemlemeyi, yaşamlarını, nasıl yaşadıklarını, e, onları dinlemeyi, geçmişte neler yaptıklarını ve onları gözlemlerken, yani yaşamlarını gözlemlerken bunlarla ilgili düşünmeyi ve bunları unutmamayı, yani unutamıyorum. O yüzden anlattıklarını, yaşadıklarını insanların unutamadığım için bir şekilde yazmaya, kitap yazmaya ve bu düşüncelerimi not almaya, en sonunda da işte YouTube kanalında e, en nihayetinde bir şey açmaya, yani Bir yer açıp burada bu düşüncelerimi, gözlemlerimi insanlarla paylaşmak, anlatmak, onlara da sunmak. Niye? İnsan yaşadığı zaman kendisinden bir şeyler, bir iz bırakmaya çalışıyor. Yani bunu yapmak için çaba sarf ediyor. Ya bir evlat büyütüyor, ya bir iş yapıyor. Fakat işte burada e, kitapta anlattığı, hep orayı tekrar okuyup unutuyorum çünkü. Hep meşgul kalarak mutlu olma. Bunu sağlamayı, yani bunu yapmak için neler yapılabilir? Kitapta anlatıyor, örnekler veriyor. Manevi annemle ilgili kısma gelecek olursak, tekrar geri dönersek. Uzun yıllar, yani yetmiş yaşına kadar eşiyle manevi annem bir yer işlettiler. Ve bunun içinde bayağı bir uzaktan, yani Anadolu yakasından Rumeli yakasına otuz beş kırk sene, aynı benim annemle babam gibi geçip gittiler. Sabah akşam, sabah akşam, çok yorucu bir hayat. Ee, ve yaptıkları iş yemek işiydi. Ev mutfağı. Daha böyle ev mutfağı yokken otuz beş kırk sene önce bunu e, hayata geçiren e, bir çift. Ve uzun yıllar bu işi yaptıktan sonra aynı benim babam gibi pandemi vesilesiyle dükkanı kapatmak zorunda kaldılar. Çünkü iş yok. Gidemiyorlar, açamıyorlar. Kirası var iş yerinin. Kendi kiraları var, ev kiraları falan derken işi kapattılar ve emekliydiler zaten. Evde yaşamaya başladılar. Fakat ev hayatı, yani ne kadar emekli olsan da o meşgul kalmayı sağlamıyor. Yani ne kadar meşgul kalmaya çalışırsanız da meşgul kalamıyorsun. Bir sürü düşünecek, dert edinecek şey çıkıyor hayatınızda veya bir şey üretmiyorsunuz. Yani meşgul kalmıyorsunuz. Kitapta dediği o. Ondan dolayı bir hastalık, bir şey geliyor. Önce eşi rahmetli oldu. Bir rahatsızlığı oldu. Ee, ani yine. Hiçbir şeyleri yoktu. Ani bir hiçbir şey yoktu. Rahatsızlık ve hastaneye kaldılar, vefat etti. Aradan bir sene geçti. Bu sefer manevi annem, eşi yok, tek başına yaşıyor. Ondan sonra Oğlu var ama yani aynı şehirde yaşamalarına rağmen, bu arada şehir değiştirdiler. Şehir değiştirdikten sonra tekrar aynı işi yapmaya çalıştı annem. Kendilerini açtılar. Belirli şeylerden dolayı yürütmediler, yürütemediler, bıraktılar. Sonra başka bir yerde çalıştı. Lokanta bunlar hep, iş yeri. Hiç bırakmadı çalışmayı. Ama sonunda başka bir yere daha taşındılar, bir ilçeye. Orada hiç çalışmadı ve yani belirli bir şekilde bir hastalık geldi ve hayattan ayrıldılar. yetmiş beş yaşında, yetmiş yaşında. Ya yetmiş beş ya yetmiş dört diyeyim. O yaşta aramızdan ayrıldı. Bir insanı kaybetmek e, insanı şöyle üzüyor. Niye onunla daha çok zaman geçirmedim? Niye onunla daha çok e, sohbet etmedim? E, niye daha fazla ilgilenmedim diye üzülüyorsun. Ben de üzülmek yerine bir şeyle meşgul olmanın onun anısına hem de insanlara faydalı olacağını düşünmeye başladım. Bir şeye üzülmek yerine, bu niye olmuyor, yapamıyorum yerine bir şeyler üretmek, meydana getirmek gerçekten çok daha değerli diye düşünüyorum. Ee, böyle olunca da sadece kafam gözüküyor. Biraz daha geriye gideyim. Ee, daha iyi olur diye düşünüyorum. yedi dakika böyle şey yaptık. Mikrofonu şöyle koyalım. Güller düşüyor. Evet. Biraz daha uzağa gideyim şöyle. Evet. Kitabı yakınlaştırmak için yapmıştım ama. Şimdi gelelim yine kitaba. Kitapta anlatılan şey, özetlersek, kitabı tanıtmayacağım. Ee, şu, işte yirmi beş bin kişi Okinawa adasında, ee, bunlar yüzünün üzerinde yaşıyor. Yaptıkları şey şu. Bir, hepsinin uğraştıkları bir işleri var. Yani üretmeyi bırakmıyorlar. Sebze ekiyorlar, meyve ekiyor, meyve bahçeleri var, bir şeyler üretiyorlar, hayvan besliyorlar ve bunları e, götürüp bir yerde satıyorlar. Yani meşgaleleri bitmiyor. Üretmeye devam. Yani bir şeyleri üretip meydana getiriyorlar ve bunları üretip bırakmıyorlar. Götürüp bunlarla birlikte bir pazarda sosyal çevrenin içinden kopmuyorlar. Demin anlattığım annem tek başına yaşamaya başlamıştı. Kimseyle konuşmuyordu. Ee, ondan önce de eşiyle birlikte kalıyorlardı aynı evin içinde. Yani o dükkandaki sosyal çevre, muhabbet, işte konuşma, şakalaşma, bunlar bitmişti. Evin içinde yaşıyorlardı. Ve izole bir hayat oluyor. Ne kadar komşusunu görüyor, bakkala gidiyor, bu kadar.
Bu kitaptaki kişiler ise, yaşlılar ise hem pazara gidiyorlar, hem insanlara bir şeyler satıyorlar, hem konuşuyorlar, hem üretiyorlar ve de hepsinin birlikte bir araya geldiği sosyal kahveleri var diyeyim. Yani akşamları geliyorlar bir araya, sohbet ediyorlar, evlerine kendileri yürüyüp, yürüyüp gidiyorlar ve bunların çocukları falan bakmıyor bunlara. Bazıları eşi var, çok azının eşi var, çoğu yalnız. Tek başlarına yaşıyorlar. Yalnız evde yaşıyorlar. Ve yalnız yaşamalarına rağmen ee, şeyden, sosyal çevreden kopmuyorlar. Ya kendilerini benim işte artık emekli oldum, ürettim, bitti, yaşım yetmiş, bundan sonra bir şey yapmamam lazım veya yeterince yaptım, ayıp, yaparsam söz olur, laf olur, nasıl yapacağım, bu yaştan sonra olur mu demek yerine ee, şey yapıyorlar. İnsanlarla bağlantı kuruyorlar. Ee, demek istediğim bu. Örnek olarak da benim insanlara yani. Eğer birileriyle, bir şeylerle meşgul olursak ve bu meşguliyetimiz bizi hayata bağlıyorsa, yani hayatın düzeninin içinde kalıyorsak, çıkmıyorsak, zannediyoruz ki biz sadece uyanarak, yemek yiyerek, ondan sonra işte e, emekli maaşı alarak, yani ne bileyim evde bulaşık yıkayıp yemek yaparak hayatta kalabiliriz. Başkalarıyla etkileşim içinde olmamız lazım. Çünkü sosyal bir sosyal bir varlığız. Bundan dolayı insanlarla sohbet edip e, fikir alışverişi, en azından bir e, sohbet alışverişi yapmamız lazım hayatta kalabilmek için. Şöyle diyebilirsiniz, ya adam işte yetmiş yaşına kadar yaşamış, niye daha fazla ya, uzun yaşamasına çalışıyorsun? Ben şöyle diyeyim, insanlar uzun yaşasın, işte ilaç alsınlar, uzun uzun yaşasınlar demiyorum. Uzun ve sağlıklı yaşasınlar. Hayatta bir meşguliyet, meşgale eski deyimiyle sağlarlarsa hem bu hayata bir şey bırakırlar, hem de hayatın içinde ee, kendilerini iyi bir yerde tutarak, yaşayarak, bularak, dışlanmış hissetmeden. Çünkü insanlar kendisi yapıyor bunu. Kendi verdiğin anlam üzerinden hayatta zaten, anlam üzerinden hayatta yaşıyorsun. Yani şu ne der, bu ne der diye bir anlam verdiğimizde bir şey yapmayı bırakıyoruz. Yapmamaya başlıyoruz. Ee, gelelim sadete. Kitaplar, yani bu kitapları okuyarak İnsan bir şeyler öğreniyor ve bunları uygulayarak, uygulamamak da bence bir işe yaramamasını sağlıyor. Uygulamak da gerekiyor. Ee, kitap yazmaya başlama sebebim işte bir şeyler bırakmak. Ee, bir hoş seda bırakmak bu kubbede. Sözlerimi bu şekilde son veriyorum. Ee, dilerim başka videolarda çekerim. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.